Bugün 12 ayın 12'si Aralığın Mersin'de ana kutularında arı kışlar mı kışlamaz mı ona bakıyoruz. Ana kutularındaki arılarımız 4 çerçeveyi doldurmuş durumda. 5. çerçeve ek koydum. Ona da taşmış durumda. Yavru durumları hakikaten çok güzel. Körüksüz, arımızın ırkından dolayı körüksüz bakabiliyoruz. Şu anda çerçevenin bir tanesini kaldırıyorum. Günlüklü. Bunlar bahar ayında, ilkbaharda ilk böleceğimiz arılar. Anaları bekletiyorum. Hazır anamız. Kendimiz ürettik. Kısmet olursa baharda ilk bölüm yapacağımız arılardan, analardan, kullanacağımız analardan bir tanesi. Bir de diğer çerçeveyi çekeceğim nasipse. Yavru durumuna bakıyorum sadece. Irkımız güzel. Uysal bir ırk. Maşallah. Güzel. Yavru, kapalı yavrumuz var. Günlüklerimiz var. Çok güzel yavru atmış arımız. Balı yerinde. Bahara kısmet olursa ilk bölümleri bunlardan yapacağız. Arılarımızı biraz yağmalattık ama geri kalan arılarımız durumları iyi, fena değil. Yağma yapan arılarımızı nasipse biraz kurtardık. Öteki arılarımızda çalışma şu anda güzel. Yeni dünyalar burada açık. Hatta geçmeye başladı. Nasipse.
Arımızı görebiliyorsanız güzel çalışıyor şu anda. Yeni dünyadaki arılarımız çalışması güzel. Şöyle bakarsak ağaçların üstüyle gelen arılar görülebilir. Çalışması güzel. 2019'a tahmin ediyorum birinci aydan itibaren bakımını yaparız ve ilk şerbetlemeleri Ocak ayının ilk haftasından itibaren yaparız gibi.